Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Barış Baktaş Yağmur Yüksel'in aşkı Kapadokya'da yeniden yeşerdi, yi izlemekten büyük keyif alıyorum. Eski aşk yeniden mi alevleniyor? Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in Kapadokya buluşması, eski aşklar yeniden mi canlanıyor? Türk dizi dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, yıllardır ekranlardaki unutulmaz performanslarıyla hayranlarının gönlünü fethetmeyi başarıyor. Kanlı Çiçekler dizisinin etkileyici aşk hikayeleri gerçek hayatta da her zaman merak konusu olmuştur. Dizi sona ermesine rağmen ikili en çok konuşulan isimler arasında yer almaya devam ediyor. İkili hakkında son dönemde heyecan yaratan bir iddia ortaya atıldı. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'i görmek için Kapadokya'ya gitti. Kapadokya'da sürpriz buluşma güzelliği ve yeteneğiyle adından söz ettiren Yağmur Yüksel, yeni projesi Angry Lands dizisinin çekimlerine Kapadokya'da başladı. Yoğun iş temposu nedeniyle İstanbul'dan uzakta olan güzel oyuncu, bir süredir hayranlarını merakta bırakıyor. Ancak tüm bu sürecin asıl sürprizi yakışıklı oyuncu Barış Baktaş'ın sürpriz bir şekilde Kapadokya'ya gitmesi oldu. Barış Baktaş'ın bu ziyareti, ikili arasındaki yıllardır süregelen bitmeyen bağı bir kez daha gözler önüne serdi. Yakın çevrelerinden edinilen bilgiye göre çift, sadece tanışmakla kalmayıp romantik bir akşam yemeği içinde buluştu. İkilinin iftar yemeği yediği ve uzun uzun sohbet ettiği iddiaları hayranlarını heyecanlandırmaya yetti. Eski aşk küllerinden mi doğuyor? Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri dizisindeki efsane performanslarıyla Türk dizi tarihine isimlerini yazdıran bir çift. Dizinin sona ermesine rağmen ikili bireysel projelerinde büyük başarılara imza attı ve çok sayıda ödülle taçlandırıldı. Hatta iki bin yirmi beş yılına ödülle giren bu muhteşem ikili, yılın en başarılı dizi çifti ödülüne layık görüldü. Barış Baktaş'ın bu ödülü almanın sevincini paylaşmak için doğrudan Kapadokya'ya gitme kararı hayranlarını şaşkına çevirdi. Bu haberin sosyal medyada hızla yayılmasının ardından birçok kişi şu soruyu sormaya başladı. Eski aşk yeniden mi başlıyor? Soruyu sormaya başladı. Yoğun hayran ilgisi ikilinin hayranları sosyal medyada ikiye bölündü. Kimileri bu buluşmayı eski dostların bir araya gelmesi olarak yorumlarken, kimileri de bu sürpriz ziyaretin yeniden doğan bir aşkın işareti olduğunu düşünüyor. Twitter ve Instagram gibi platformlarda Peacerainlove etiketiyle binlerce yorum yapıldı.
İşte hayranlardan gelen yorumlardan bazıları. Konuşan kafa silüeti, Kapadokya'nın büyülü atmosferinin eski aşkları geri getirdiğini söylüyorlar. Acaba Barış ve Yağmur'un hikayesi burada yeniden mi yazılıyor? Barış Baktaş her şeyini bırakıp Kapadokya'ya gitti. Herkesin yapabileceği bir ziyaret değil bu. Bu aşk hiç bitmedi. Konuşan kafa silüeti, dostça bir tanışma olmuş olabilir. Ama aralarında hala iyi bir enerji var, bunu kimse inkar.